<laughs> O nasıl kek lan? Ay sokacağım kulesini şimdi ya.
Şimdi siktir git.
Ultim var mı?
Şey eşitlemedim de yani bana nasıl vuruyor?
Swain bana 1-200 vurmuş.
Ya biliyorsa
Aynen.
Tam durmasında. Kanka benim nasıl?
Üf be sevgi be. Ne kurtardın beni.
Ay, kaç kaç. Gider ayak sana attım.
Vallahi efsane kurtardın. Botu mu kessek acaba?
Yetişemiyorum.
İlker flash'la kesti kafayı.
Şey HW'sundan şey yapayım dedim.
<laughs> Gerizekalı iş.
W attım. W nereye geliyor?